Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni unvanımız geldi arkadaşlar. Bu unvana ulaşmak gerçekten zordu. Biz başardık. İnşallah en yakın zamanda beni takip edenler ve bu unvanı isteyen herkes bu unvana en kısa sürede ulaşır arkadaşlar. Unvanımızın İngilizcesi Paragon All diye biliyorduk ama şu an bize gelen unvan Türkçesi kusursuz örnek arkadaşlar. Bu vakte kadar bu arkadaşların hepsini tek tek alt ettik ve hepsini indirdik. Geçen sene bu zamanlarda ben yeni taht kırıcı olmuştum arkadaşlar. Nasıl taht kırıcı olmuştum? S5'im tamamlanması için bir tane teklif almıştım. Parayla alınan tekliflerden. Oradan gidip S5 parçasını tamamlayıp Doktor Ahtapot'umu sade tekno olduğu için elimde en iyi tekno da o zaman oydu. Ve yani o kadar çulsuzduk arkadaşlar. Şimdi hesabımı gösterdiğim zaman ne kadar fark yarattığını, bir senede nerelere geldiğimizi siz de göreceksiniz. Çünkü ben oyuna tekrar döndüğümde bayağı düşük bir seviyede dönmüştüm arkadaşlar. Çok şükür ki o günleri hızlı bir şekilde geçtik. El becerimizi arttırdık. Oyunda iyi yerlere geldik. Karoları öğrendik. Hero'ları öğrendik. Elimize sağlam hero'lar geldi. Şansımız da açıldı. Açıldıktan sonra da şu anki olduğumuz yere geldik arkadaşlar. O zamanki şimdi şöyle göstereyim size. O zamanki hesapta 6 yıldızlarımda teknoları göstereyim arkadaşlar. Şu anki teknolar bu şekilde. Teknolardan bir tane R4'üm var. Warlock. Kızım açmıştı. Kızım da kopyaladı. Eline emeğine sağlık. Yani onun şansıyla bayağı bir yere geldik arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi Ahtapot'u da R3 atmıştım. Onu atmak zorunda kalmıştım. G99 sonradan şöhretten çıkmıştı arkadaşlar. Ultron vardı o zaman ama Ultron o zaman buff yememişti. Hemen ben attıktan sonra buff yemişti arkadaşlar. Ama pişman olmadım. Taht kırıcı olduğum günden beri hesabın önü açıldı. Taht kırıcı değilseniz muhakkak taht kırıcı olun. Bu arada şuradaki resmi de göstereyim. Bu resim, yani bu videoyu bundan önce atacaktım ama unvan geldiği için bu videoyu sonra atacağım. Buradaki resmi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu resmin ne anlama geldiğini oyunu bilen arkadaşlar biliyordur. Orayı da tamamlamış, yüzlemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Çok güzel hero'lar açtım. O hero'ları da size göstereceğim. Sonra o hero'ları geliştirdiğimi göstereceğim. Bu arada yeni buff'lar geldi. Kusursuz örnek unvanında arkadaşlar bir tane macera bitirdim. Hikayede diriltme kasarken bir macera bitirdim. Ve bana gelen şeyleri göstereyim size kristal olarak.
Kristal olarak gelen şeyleri göstereyim. Sonra bir 5 yıldız ve bir de 6 yıldız açılışı yapalım arkadaşlar. Bakın günlük kusursuz örnekte şu anda 4. ve 5. kademe katalizör, 5. kademe temel katalizör parçaları ve sınıf katalizör parçaları, 2. kademe ve 2. kademe alfa katalizör parçaları, 6 yıldız parçalar, 3. kademe alfa, 6. kademe temel katalizör ve 6 yıldız kahramanı elde etmek için adına çok düşük de olsa bir şans elde et diyor. Burada eminim ki yine bize şey vermez arkadaşlar. Diriltme belki verir. Katalizör parçaları verir ama alfa 3 ve T6 vermez. Arada bir şey de veriyor. 6 yıldız parçası da veriyor. Yani verirse çok güzel olur. Şu anki durumumuz bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan bir fotoğrafını alayım. Evet. Günlük kusursuz örnek kristali bu. Bedava kusursuz örnek kristali bu. Bir saat sonra gelecek. Onu da bir saat sonra açarım. Şu kristalleri de hemen açayım. Zaten bu kristallerden artık gelmeyecek bize. Oo, bir diriltme verdi, gördünüz mü? Süper oldu. Bak 5 tane de enerji verdi. Çok güzel oldu. Diriltme potu kasıyorum arkadaşlar. O ayın 11'inde biliyorsunuz ki Eternity of Pain gelecek. Yorucu yazın. Yani Summer of Pain'in daha üst modeli gelecek. Onun için diriltmeler kasıyorum. Potlar kasıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gidiyor şu an. Bakın burada S5'ler var. Şu an S4'ten fazla S5'im var arkadaşlar. Bu iki S5'te tabii ki bu resmin olduğu yerden geldi ve açmama gerek yok. Çünkü elimde yeterli olan şeyler var. Sadece şunlar değişti arkadaşlar. Bakın günlük kusursuz örnek kristali, bedava kusursuz örnek kristali. Yani bu iki kristal çeşidi değişecek. İçerikleri değişecek. Daha yüksek olacak. Bunun yanında özel günlerde de biliyorsunuz ki Taht Kırıcı nasıl önceden özel günlerde 4 Temmuz'da en üst ödülü alıyorsa şimdi de kusursuz örnek yani Paragon All unvanına sahip olan arkadaşlar en yüksek yerden tekliflerini alacak ve her yerde arkadaşlar, her yerde avantajı sağlayacak. O yüzden bir an önce kusursuz örnek unvanını almanızı tercih ederim. Şöyle gelelim. Şuraya da başlıklardan kusursuz örneğimizi seçelim arkadaşlar. Nerede kusursuz örnek? Onu da seçelim ki şöyle direkt öne çıksın. Artık cehennemi hallettiğimize göre, onu da söylemiş oldum ama cehennemi hallettiğimize göre kusursuz örnek kristalini de öne çıkarttık. 3 tane R4 istiyor. 6 yıldız 3 tane R4 istiyor arkadaşlar. Gerçekten bunu yapmak çok zor ama yaparsanız avantajların en zirvesini yaşayacaksınız. Şimdi gelelim kristal açılışına. Önce 5 yıldız açacağım arkadaşlar. Ondan sonra olmayan bir şey gelsin. Olan bir şey istemiyorum. Olmayan bir şey gelse bizim için olur. Bundan sonra da 6 yıldız açacağım.
Hadi bakalım. Olmayan bir şey ver ya. Neyse, gerçi hepsi var herhalde bunların. Şu an olmayan bir şey bekledim ama yeni kristal diye. Tuat yoktu mesela. Tuat olabilir. O olabilirdi ama olmadı. Sağlık olsun. Hadi gidelim bir 5 yıl şey 6 yıldız açalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki videolarımda genelde 6 yıldız açmayı seviyorum. Ve atıyorum arkadaşlar. Alttan oyunun en kötü karakterleri ve bir tane iyi bir karakter gördüm ama geneli kötü karakter. Böyle olduğu zaman iyi karakterler verebiliyor. İnşallah verir diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Bastım. Haydi bismillah. Oo, mükemmel bir karakter geldi. Mükemmel. Zehir'in kralı geldi arkadaşlar. Benim Diablo'yu nasıl sevdiğimi bilirsiniz. Bu hero da onlardan biri. Hem kendisi prestij hero'su hem de zehir konusunda gerçekten üst düzey bir hero. Çok güzel bir karakter geldi. Bence o alttan geçenlerin arasında bir bu vardı. Bir köstebek vardı. Void vardı. Void'i kopyalayabilirdik. O daha iyi olurdu tabii. Bir tane de şey geçti. Çok sağlam hero. Ha, tekno olan Sentinel geçti. O yeni Sentinel. O da olsa iyi olur daha. Uyandırması da vardı. Ama hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Çok güzel bir açılış oldu. Paragon unvanıyla olan durumumuz bu. Aktardım her şeyi arkadaşlar elimden geldiğince. 7. sahneyi bitirmeniz gerekiyor. 7 bitirdikten sonra da şurada, gel şurada gösteriyor bakın. Paragon ol unvanının isteklerini şurada gösteriyor. Şu hemen şuradaki yeşil olan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada diyor ki %100 tamamladık gerçi de. 7. sahneyi bitir diyor. 3 adet de 6 yıldız R4 atın ve bu unvana sahip olun diyor arkadaşlar. Bunun için 7. sahneyi yüzlemeniz gerekiyor. Bunun için karinaları yüzlemeniz gerekiyor. Bunun için teklif de almanız gerekebilir arkadaşlar. Çünkü yetmez. Bir tane R4 şeyden verir. Karinalar falan bitirseniz ikinci R4'ü atarsanız. Üçüncü R4 için teklifleri almanız gerekiyordu. Şimdi çok zor. Yani eğer ikinci R4'ünüz yoksa üçüncü R4 atmak zor. Ama hiç pes etmeyin. Eternity of Pain geliyor. Eternity of Pain'le çok güzel T6 parça ve Alfa 3'leri toplayacağız. Ve yeni R4'leri atacağız diyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki güzel videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.